Sabah servisi boş ver.
Ama bayağı ısrarla.
Gel buraya.
Demek ki doğruymuş. Emir! Emir!
Ne bağırıyorsun? Sen çık. İlacını aldın mı yaprak gibi titriyorsun. Başıma bela olma.
Demek ki bu kadınla ilgili yazılanlar doğruymuş.
Evet doğru. Hesap soruyorsun gibi geldi.
Soruyorum. Nihan'la ilgili olan her şey beni de ilgilendirir. Onu bu şekilde üzmeye hakkın yok.
Kardeşinin her şeyden haberi var, itirazı yok. Sana ne oluyor?
Allah belanı versin Emir.
Ne yapacaksın Ozan? Dövecek misin beni? Ha? Kendine gel.
Nihan mutlu değil. Hep iyiyi mutluyu oynadı bana. Hepiniz oynuyorsunuz zaten beni. Allah kahretsin. Her şey benim yüzümden oldu. Onu evliliğe ben mahkum ettim. Bunların hepsi oyun. Oyun.
Yeter! Git boz oyunu o zaman. Git ben katilim diye itiraf et polise. Kardeşinin üstündeki yükü kaldır, mutlu olsun. Sen de git gir bir hapse ya da tımarhaneye. Şu tuvalete soksam kitlesem seni 2 güne sıyırırsın kafayı. Hadi boz oyunu. Gir tek kişilik hücrelere, 2 gün sonra da çıldır, öldür kendini. Kendini öldür, sonra da Nihan'ı öldür. O senin yüzünden katlanıyor bütün bunlara. Ben onun yüzünden, o aşkın yüzünden. Yap hadi! Boz oyunu! Azıcık cesur ol. Hadi yap. Bitir bu oyunu. Yap yapabiliyorsan. Öldür hepimizi. Bitir bu oyunu.